Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Ee, kuzenim Erva ben soru soracak. Ben de ona sorular soracağım.
on soru. Semih sen kaç yaptın? Kaç soru yaptın?
altı soru yaptım arkadaşlar ben.
Ben on soru yaptım. O zaman ilk ben başlayacağım. Evet Semih kaç yaşındasın?
on bir yaş, on bir buçuk yaşındayım.
Sen şimdi sor.
Hangi sınıfa gidiyorsun?
D yani beş D. beşinci sınıfa gidiyorum.
Tamam. Sor.
Doğum günü ne zaman?
altı Ekim iki bin dokuz.
Sen sor. <laughs>
Hangi oyunları seviyorsun?
Em, saklambaç seviyorum. İp atlayabilirim. Evet, ip atlama. Sonra kartal falan böyle birlikte oynanan oyunları çok seviyorum. Sonra neden YouTube'a video atmıyorsun Semih?
Arkadaşlar e, yorumlara ne tür videolar çekeceğimi yazın lütfen arkadaşlar. Çünkü aklıma hiç gelmiyor içeriği nasıl olsun, video nasıl olsun. Aklıma gelmiyor. Sıradaki soru. Ben soruyorum. En sevdiğin çizgi film?
<laughs> En sevdiğim yani Uğur Böceği ve Kara Kedi. <laughs> Var.
Pepe. <laughs>
Başka yani var da hatırlamıyorum. Neyse babaannem ay babaanneler babaannenlerde mi yaşıyorsun? Neden hep burada video çekiyorsun?
Evet. Üst katında yaşıyorum.
Tamam. Soru sor. Sor.
O soru sonra. Bizden sakladığın sır.
Sırrım yok ki. O muydu o şey dediğin? Yok ki sırrım yani.
Soracak, so- önceden demiştin. Yani var demiştin.
Hatırlamıyorum ki.
Var demiştin, söyleyeceksin.
Şaka yapmışım. Neyse boyun kaç?
Bak söylememek için bahane.
Boyun kaç? Hayır gerçekten hatırlamıyorum.
bir kırk altı. En son bir kırk altıydı.
Aa, benden bir iki santim falan <laughs> uzunsun herhalde. Neyse em, ben mi soruyorum? Ha sen herhalde. Sor.
Bitti benim sorular.
Tamam o zaman hepsini ben soracağım. Üç soru kaldı. Ay dört. En sevdiğin renk?
Siyah, lacivert, açık mavi, açık mavi,
Benim mavi. Mavi daha güzel. Bir de lila. Burcun ne?
mor falan.
Burcun ne? Burcun?
Burcum terazi.
Benim boğa. Ben de cevap veriyorum. En sevdiğim bilgisayar oyunu ne?
Roblox, Minecraft. Craft son oyuncu.
Ben oynamıyorum da Roblox olabilir. En sevdiğin yemek? Benim benim döner.
Pilav, mercimek çorbası.
En sevdiğim meyve ne? Yazmadım da en sevdiğim meyve ne?
En sevdiğim. Elma, muz.
Benim benim nektar ve karpuz. Çok seviyorum. Neyse arkadaşlar hadi sen bitir.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Lütfen daha fazla soru cevap videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yazmayı unutmayın. İleride hangi tür iç, e, videolar çekeceğimi de şey yapmayı unutmayın. Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sahnede tekrar oluyorum.
Bye bye.
Bay bay.